26. soru gene bir denklem kurma problemi arkadaşlar. Grafiklerle beraber sorulmuş. Aşağıdaki dairesel grafiklerde Ayça, Bilge ve Ceyda'nın hafta başında aldıkları harçlıklar ve hafta sonunda harcamalarından arta kalan harçlıkların dağılımı gösterilmiştir. Ayça'nın açısı 60 derece. O zaman ben buraya arkadaşlar 60x diyorum harçlığını aldığı hafta başına. Buna 140x diyorum. Bu da arkadaşlar 260 derece kalacaktır buraya. Buna da 160x diyorum. O zaman hafta sonunda Ayça'nın parası arkadaşlar 90y olsun. Bu 150y. Bu da arkadaşlar ne kalacaktır buraya? 240'tan 360'tan 240 çıkınca %20 derecedir. Bu da 120y olacaktır. Şimdi Ceyda hafta boyunca Bilge'den 30 TL fazla harcamıştır. O zaman 60x İkinci önermede ne diyor arkadaşlar? Ayça hafta boyunca 30 TL harcamıştır. Buradan yola çıkarsak arkadaşlar hafta boyunca Ayça'nın parası 60x'ti. 90y harcıyor. O zaman ne kalacak arkadaşlar? Bu ifade 30'a eşit olmuş olacak. Ceyda arkadaşlar 160x eksi 120y kadardır arkadaşlar. Bakın Ceyda burada 160x, burada 120y. Ceyda diyor hafta boyunca Bilge'den 30 TL daha fazla alıyor. Bilge ne olacaktır arkadaşlar? Bilge 140x eksi 150y'dir Bilge'nin harcadığı parada. Bunu ne diyor arkadaşlar? 30 TL fazlaymış diyor buna. Buna bir 30 TL eklersek arkadaşlar bu denklem de böyle karşımıza çıkacaktır. Şimdi burayı gerek düzenlemeleri yaparsak arkadaşlar 20x bunu bu tarafa alırsak artı 30y eşittir 30 olacaktır. 60x eksi 90y'de 30 verilmiş bana. Yukarıdaki denklemi arkadaşlar 3 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda 120x eşittir 120 olacaktır. X buradan 1 çıkacaktır. X yerine 1 yazarsak arkadaşlar Y de zaten neyi soruyor bana? Hafta başında Ayşe kaç TL harçlık almıştır? Yani bana 60x'i soruyor. 60 çarpı 1'den ne yapacaktır sonuç? 60 çıkacaktır. Cevap 5.
27. soru arkadaşlar bir trigonometri sorusu. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilen birim çemberde BC ışını x eşittir 1 doğrusunun C noktasında kesmektedir. Alfa olarak vermiş OBC açısını ve bu alfanın 45 ile 90 arasında olduğunu söylüyor. AC uzunluğu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi burada AC uzunluğuna x dersek arkadaşlar teğet yarıçapı dik, burası 90. Burada zaten orijin 90. Şu uzunluklar birim çember olduğu için uzunlukları 1. Bunu buraya taşıdığımızda arkadaşlar burası x olacaktır. Şurası 1 eksi x olacaktır. Şu uzunluk da zaten 1'e eşit olacaktır diyoruz. Şimdi bu dik üçgende kotanjant alfayı yazarsak komşu yani 1 eksi x bölü 1 midir? Buradan kotanjant alfa eşittir 1 eksi x'ten. X ne olur arkadaşlar? 1 eksi kotanjant alfa olacaktır. Cevabımız E şıkkı. 28. soru arkadaşlar bir kosinüs teoremi sorusu. Böyle soru üniversite imtihanında çıktı arkadaşlar. Biz bu sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Üçgenin kenarlarındaki sıfırları siliyorduk. Yeni bir üçgen oluşturuyorduk. Aynı sonucu elde ediyorduk zaten. 6, 5 ve 8. Yani benzer bir üçgen oluşturmuş olduk ona. Aşağıdaki ve ABC noktalarının 3 arkadaş arasındaki uzaklıklar metre türünden verilmiştir. Buna göre BAC açısının kosinüs değeri nedir? Direkt arkadaşlar kosinüs teoremi formülünü sormuş. Alfanın karşısındaki kenarın karesi yani 8'in karesi eşittir 5'in karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı kosinüs alfa olacaktır. Burası 64, burası 25, burası 36, burası arkadaşlar eksi 60 tane kosinüs alfa yapacaktır. Burası arkadaşlar 50, 61 yapacak. Bu tarafa aldığımız arkadaşlar 3 yapacak. 3 eşittir eksi 60 çarpı kosinüs alfa. Buradan kosinüs alfa eşittir eksi 1 bölü 20 olarak karşımıza çıkacaktır. Cevap E şıkkı. 29. soruda arkadaşlar ters trigonometrik fonksiyonlarla alakalı bir soru. Aşağıdaki şekilde A noktasında bulunan İdris Kaptan B noktasında bulunan balığı yakalamak için harekete geçiyor. İdris Kaptan AC doğrusundaki kıyı şeridiyle alfa açısı olacak şekilde biçimde doğrusal bir rota belirleyerek saatte 60 km hızla ilerliyor. Hızını vermiş arkadaşlar. 60 km bölü saat.
Balığın kıyıya en kısa uzaklığı 900 metre. Yani en kısa dediği için diklik vardır burada arkadaşlar. Şurayı 900 metre vermiş bana. Alfa için de arktanjant 3 bölü 4 ifadesini kullanmış arkadaşlar. Alfa, arktanjant 3 bölü 4. Ters trigonometrik fonksiyonlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Alfayı tanjantın önüne aldığımızda 3 bölü 4 bu tarafa geçiyordu eşitliğin bu tarafına. Bu tanjant alfanın ne olduğunu gösteriyor? 3 bölü 4 olduğunu gösteriyor. Sonra arkadaşlar şuradaki dik üçgende tanjant karşı bölü komşu olacağından 900 bölü x eşittir 3 bölü 4'ten 3 ile 900 arası 300. 300 ile 4'ü çarparsak arkadaşlar buradan x 1200 yapacaktır. Evet. Şimdi dik üçgende 900 1200 arkadaşlar bu 9, 12, 15 üçgenin 100 katı. Yani burası 1500 metre yapacaktır. Şimdi 1500 metrelik yolu saatte ne yapıyor arkadaşlar? 60 kilometre bölü saat hızı alıyor. O zaman arkadaşlar 1500 metreyi ben ne yapmam lazım? Kilometreye çevirmem lazım. Bu da 1,5 kilometre yapar. 3 0 geri geldiğim zaman 3 virgül pardon. Kaç dakika sonra balığın olduğu B noktasına yetişebilir demiş arkadaşlar. Hızı ne? Hızı 60. Aldığı yol 1,5 bölü T meşhur formülümüz. Buradan T ne olacaktır arkadaşlar? 1,5 bölü 60 yapacaktır. Bu ne? Saat. Benden kaç dakika sonra olduğunu istiyor. O zaman ben bunu 60 ile çarparsam 1,5 bölü 60'ı 60 ile çarparsam arkadaşlar 1,5 dakika sonra nereye olacaktır? Balığı yakalamış olacaktır diyoruz. Cevap A şıkkı. Burada İdris Kaptan dediğine göre bu bir Laz arkadaşlar. Bir balığın peşine bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Demek ki bu balık arkadaşlar çok büyük bir balık. Yoksa hamsinin peşine bu kadar uğraşmaz bir Karadenizli. 30. soruda arkadaşlar bir trigonometri sorusu. Trigonometrikle sıralamayla alakalı bir soru arkadaşlar. X pi bölü 9 ile 2 pi bölü 9 arasında olmak üzere demiş. A tanjant eksi x, B kotanjant eksi x, C sinüs eksi x sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Önce arkadaşlar pi bölü 9, pi yerine 180 yazdığımızda 20 derece yapacaktır. 2 pi bölü 9'da 40 derece yapacak. Yani 20 ile 40 arasında çok güzel bir sayı var arkadaşlar. 30 derece. Biz bunu trigonometrik olanlarını bildiğimiz için x 30 derece alabiliriz arkadaşlar. Bu ifade arkadaşlar eksi x'lerde arkadaşlar bir tek kosinüs artı oluyordu. Diğerlerinin hepsi eksi oluyordu. Bu eksi tanjant x olur. Bu eksi kotanjant x olur. Bu da eksi kotanjant x olur. O zaman bu eksi tanjant 30 olur. Yani eksi kök 3 bölü 3. Bu eksi kotanjant 30 olur. Bu da eksi kök 3 olur arkadaşlar.
Bu sinüs pardon arkadaşlar. Bu da eksi sinüs 30 olur. Bu da eksi 1 bölü 2 olur diyoruz. Şimdi bunların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduklarında arkadaşlar gördüğünüz gibi C sıfıra en yakın değerdir. Ondan sonra A gelir, sonra da B gelir arkadaşlar. Yani C, A, B şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız D şıkkı olur. 31. soru bir özdeşlik sorusu trigonometri arkadaşlar. Çok kolay olmuş. Kotanjantın herkes kosinüs bölü sinüs olduğunu biliyor. Bunu götürüp burada yerine yazacak arkadaşlar. 1 bölü kosinüs kare x bölü sinüs kare x eksi 1 bölü kosinüs kare x oldu. Ters çevirip yukarı götürdüğümüz arkadaşlar sinüs kare x bölü kosinüs kare x eksi 1 bölü kosinüs kare x. Bu ifade sinüs kare x eksi 1 bölü kosinüs kare x olur. Şimdi sinüs kare eksi x ifadesi eğer 1 eksi sinüs kare x olsaydı bu kosinüs kare x olacaktı. O zaman ben bunun yerine eksi kosinüs kare x yazabilirim. Bölü kosinüs kare x'ten bunlar gidecektik arkadaşlar. Geriye eksi 1 ifadesi kalacaktır. Bu sorunun cevabı da eksi 1 olarak karşımıza çıkıyor. 32. soruda arkadaşlar şekil 1'de bir duvar ve duvardan 4 metre uzaklıkta bir direk verilmiştir. Duvar ile direk yere dik, yükseklikleri 3 ve 6 metredir. Bu direk D noktasından kırılarak üst ucu şekil 2'deki gibi duvarın üst köşesine düşüyor. Burası x, o zaman burası 6 eksi x arkadaşlar. Şurası 3 birim, burası da 4 birim olarak zaten bana verilmişti. Bu direğin kırılan parçalardan küçük olan parçanın uzunluğu kaç metredir diye sormuş arkadaşlar. Bir dik yamuk sorusu. Bu dik yamuk sorularında arkadaşlar biz burayı daima buraya taşıyorduk. Burası x, burası 4, burası 3 eksi x. Gördüğünüz gibi şurada bir tane dik üçgen var. 3 eksi x'in parantez karesi artı 4'ün karesi eşittir 6 eksi x'in parantez karesi. Yani Pisagor teoremi. Buradan 9 eksi 6x artı x kare artı 16 eşittir 36 eksi 12x artı x karedir. Parantez kareleri açtığımızda x kareler gidecektir arkadaşlar. Bu tarafa alırsak 6x kalacaktır. 25. Bu tarafa attığımızda arkadaşlar 36'dan 25 çıkınca 11 kalacaktır. Buradan x 11 bölü 6 olacaktır. Cevap E şıkkı.
30. soru bir kare sorusu katlama sorusu ile birleştirilmiş arkadaşlar. Şekildeki kare biçimdeki kağıt DE boyunca katlanmış. C, C üssü noktasına gelmiş. O zaman arkadaşlar şu ifade şuraya, yani uzunluk olarak bu buraya eşit. Katlama izi daima neydi? Açıortaydı. Katlamanın bütün mantığını şu anda yazdım. Şimdi böyle olunca diyor C üssünün aşağı dik indiği zaman bu kenar iki eş parçaya. O zaman şunlar karışmasın arkadaşlar. Şunu 3 çizgi, bunu 3 çizgi yapalım. AF eşittir FB demiş. Evet, verilmiş bunlar. Buna göre BE bölü EC oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şunlara A, A dersem karenin bir kenarı ne olur? 2A olur. Burası katlandığı için 2A. O zaman ben bu A'yı yukarıya taşıyayım şöyle bakın arkadaşlar. Şuraya taşırsam şuradaki açının 30 derece olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Neden? Bakın hipotenüsün neyi olmuş? Yarısı olmuş. Burası 90 derece. O zaman burası da 30, burası da 30 olacaktır. Burası 90 derece, burası 60, burası da 60 olacaktır. 30'un karşısı 60'ın karşısının kök 3'e bölünmüş hali. Yani burası 2A bölü kök 3 olacaktır. Burası arkadaşlar 2A'dan 2A bölü kök 3'ün çıkarılmış halidir. Karenin bir kenarı 2A'ya. Burası da 2A bölü kök 3. O zaman ne olacaktır şuraya? 2A'dan çıkardığımda bulunacaktır. Şimdi benden istediği EB. Yani 2A eksi 2A bölü kök 3'ün neyi oranı arkadaşlar? EC yani 2A bölü kök 3'e oranı. 2A'lar gidecektir arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü kök 3 kalacaktır burada. Burada da 1 bölü kök 3 kalacaktır. Payda isterseniz arkadaşlar yukarısı kök 3 eksi 1 bölü kök 3. Aşağısı da 1 bölü kök 3 olacaktır. Kök 3'ler gidecektir. Buradan kök 3 eksi 1 olarak karşımıza çıkacaktır. Cevap E şıkkı. 34. soru arkadaşlar çemberlerle beraber düzgün çokgenlerin birleştirilmiş halindeki bir sorusu. Çok da güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Aşağıda şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgeninin C köşesi merkez olmak üzere A ve E noktalarına geçen bir çember yayı çizilmiş. Bura merkezse o zaman arkadaşlar bu çember yayısa eğer siz buna yarıçapına R derseniz bakın bu da R olacaktır. Bu da R olacaktır. Şimdi düzgün altıgende arkadaşlar bir dış açı 360 bölü n'den bulunuyordu. 360 bölü 6'dan 60 derece yapacaktır. İç açı 120'dir arkadaşlar. Bu kenarlar birbirine eşit olduğu için bu açılar 30, 30 olacaktır. Aynı mantıkla burada 120. Bu kenarlar birbirine eşit. O zaman buralar da 30-30 derece olacaktır. Şuraya 20 derece kaldı arkadaşlar. Bu açıda 120 olacak. 50, 30 daha 80. Şu açıya 40 derece kalacak arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şurada bakın bir ikizkenar üçgen meydana geldi. Bu taban açısı x ise bu taban açısı da x. Tepesi kaç arkadaşlar? 40. 2x artı 40 eşittir 180'den. X buradan ne olacaktır arkadaşlar? 180'den 40 çıkınca 142'ye böldüğümüzde 70 derece olacaktır. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 35. soru dairede alanla alakalı bir soru arkadaşlar. Aşağıda şekilde yarıçapı 40 cm olan O merkezi yarım daire biçimindeki bir pencere verilmiştir. O noktasına takılı 30 cm uzunluğundaki bir silecek O noktası etrafında sağa ve sola dönerek pencerenin alt kısımlarıyla alfa oluşturacak şekilde hareket etmektedir. Şekilde gösterilmiş arkadaşlar. Silecek sadece şurayı tarıyor. Bu taraftan alfa, bu taraftan da alfa kalıyor. Silecek cam yüzeyinin yarısını silebildiğine göre. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu yarım dairenin yarıçapı 40 mı? Dairenin alanı pi r kareydi. Yarım dairenin alanı da budur. Bu 800 pi yapacaktır. 1600 pi bölü 2'den 800 pi yapacak. Şimdi şuradaki merkez açı 180 eksi 2 alfa kadardır. O zaman bu taralı alan, yani şu daire diliminin alanı 180 eksi 2 alfa bölü 360 çarpı pi r kare. 30'un karesi ne yapacaktır arkadaşlar? 900 yapacaktır. Bu alan neymiş arkadaşlar? 800 pi'nin yarısıymış arkadaşlar. Cam yüzeyin yarısını silebildiğine göre diyor. Şimdi burası pi'ler gidecektir arkadaşlar. Burada 400 kalacaktır. Şu iki sıfırlar gidecektir. Bu 4, bu 9'da bu 40 yapacaktır arkadaşlar. 180 eksi 2 alfa eşittir 40 çarpı 4 160 olacak. Buradan 2 alfa eşittir 20. Alfa 10 derece olarak karşımıza çıkacaktır. 35. sorunun cevabı A olacak. 36. soruda arkadaşlar yarıçapı 26 olan daire biçimindeki bir ayna aşağıdaki gibi tavana dik ve eşit uzunluktaki kırmızı iplerle iki farklı şekilde asılmıştır. Şekil 1'de A ve C noktalarına asılan aynanın zemine en kısa uzaklığı x santimetredir gösterilmiş arkadaşlar. Şekil 2'de de B noktasına asılan aynanın zemine en kısa uzaklığı y'dir diye söylemiş. AB yayı ile BC yayı birbirine eşit demiş. Şu yaylar birbirine eşit. Bunları vermiş. ABC yayı 180'den küçük. Yani şu çap değil arkadaşlar. Bu çap değil. Yani merkez şurada bir yerde. A ve C noktaları arası uzaklık 48'dir demiş. Şimdi merkezden kirişe indirilen dikme.
Şuradan kirişi indirilen dikme. Kirişi iki eş parçaya bölecekti arkadaşlar. 48 verilmiş bana. 24, 24 bulabiliriz buraları. Bu çemberin yarıçapı kaçtı arkadaşlar? 26 idi. Yani şu uzunluk 26 ise bu 12'nin 2 katı, 13'ün 2 katı, burası 5'in 2 katı 10 olacaktır. Yani 5, 12, 13'ün 2 katı olacak. Yarıçap 26 ise şu uzunluk 26. O zaman şu uzunluk 16 olacaktır. Çünkü burada 10 var. Şu iplere de K diyelim arkadaşlar. Şurası arkadaşlar K'dan 16'nın çıkmış halidir. K eksi 16 katı. O zaman şu noktadan zemine kadar olan uzaklığı şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? K eksi 16 var. Bakın şurası. Sonra çemberin çapı var. Yani 52 var. Artı bir de X var. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? Bu uzunluk K idi. Çemberin çapını 52 bulduk. Bir de Y. Bu ifade yani K artı 52 artı Y de aynı uzunluk değil mi arkadaşlar? Yani asıldığı yerden zemin arasındaki uzaklıklar aynı. Buradan 52'ler ve K'lar gidecektir. X eksi Y karşımıza arkadaşlar 16 olarak çıkacaktır. Cevabımız 5. 37. soru arkadaşlar bir katı cisim sorusu. Aşağıda verilen dik dairesel silindirin içerisinde yarım küre biçiminde bir cisim yerleştirilmiştir. Silindirin taban yarıçapı 6. Şurası demek ki 6. O zaman kürenin de yarıçapı 6. Yüksekliği silindirin taban yüksekliği 16 cm olan yarım kürenin yarıçapı 6'dır demiş arkadaşlar. Şimdi şekilde bir de silindirin içerisinde 10 cm yüksekliğinde su bulunmaktadır. Şurayı kastediyor arkadaşlar. Şimdi burası 6. Şuradan itibaren 6 şuraya kadar ama buraya kadar arkadaşlar değil. Burası 6. Şu uzunluk 4. Yani 10 santimetre su olduğuna göre burası 4. O zaman arkadaşlar ben önce suyun hacmini bulmaya çalışayım. Suyun hacmi şuradaki silindir gördüğünüz gibi 10 santimetre yüksekliğindeki silindirden yarım kürenin çıkarılmış halidir. Kürenin hacim formülü 4 bölü 3 pi r küp idi. Silindirin hacim formülü ise silindir küre diyelim. Pi r kare yani taban alanı çarpı yükseklik idi. Şimdi silindirin hacmi pi çarpı 6'nın karesi 36, yükseklik 10 olduğu için 360 pi yapacaktır. Bu da yarım küre olduğu için arkadaşlar 2 bölü 3 pi çarpı r kare yani 216 r küp dediğine göre 216 olacaktır. Burası arkadaşlar 360 pi eksi ne olacaktır? 144 pi.
Bu da 216 pi olacaktır suyun hacmi. Su. Şimdi bunu ters çeviriyor arkadaşlar. Ters çevirince arkadaşlar su buraya doluyor gördüğünüz gibi. Bunun yarıçapı 6. Bu yüksekliğe h diyorum arkadaşlar. Şimdi bu h'ı bulmaya çalışalım. Pi r kare 36 çarpı h suyun hacmi buradaki. Suyun hacmini ne bulmuştuk arkadaşlar? 216 pi bulmuştuk. Bunlar giderse arkadaşlar h buradan karşımıza 6 olarak çıkacaktır. 6 çarpı 36 şeklinde. H 6 olunca arkadaşlar şurası 6 buraya kadar. Kürenin yarıçapı 6 arkadaşlar. Burası da 6. Yüksekliğin tamamı arkadaşlar gördüğünüz gibi 16. O zaman 6 burada, 6 burada. Şu araya ne kalacaktır arkadaşlar? Şu araya, şu araya 4 kalacaktır. Bana ne diyor? Yarım kürenin suyun üst yüzeyinde uzaklığı en az ne kadardır? Cevabımız 4 olmuş oluyor diyoruz. 38. soru arkadaşlar bir analitik geometri sorusu. Aşağıdaki koordinat düzleminde y eşittir x doğrusunun üzerinde B noktası, y eşittir eksi x doğrusu üzerinde A noktası verilmiştir. AO ile AB birbirine eşit demiş arkadaşlar. Şu iki uzunluk birbirine eşit. Buna göre demiş A noktasının ordinatının B noktasının ordinatına oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi şu nokta için A virgül A yazabilirim. Bu nokta için de eksi B virgül 2B yazabilirim arkadaşlar. Bu doğrular üzerinde olduğu için. Yani apsisine eksi B dediğimde gördüğünüz gibi şuraya eksi B dediğimde ordinatı 2B olacaktır. Burada da arkadaşlar apsise A dediğimde A olacak. Şimdi A noktasının O noktasına uzaklığı, burası B birim, burası 2B ise arkadaşlar Pisagor'dan B kök 5 kadardır. Burada nedir? B kök 5 kadardır. Yani eksi B virgül 2B ile A virgül A noktaları arası uzaklık nedir? B kök 5'tir. O zaman iki nokta arası uzaklığı yazalım arkadaşlar. A eksi eksi B'nin karesi artı B'nin karesi artı A eksi 2B'nin karesi eşittir 5 B kare yapacaktır. Buradan A kare artı 2AB artı B kare artı A kare eksi bu 2B arkadaşlar. 4AB artı 4B kare eşittir 5B kare yapacaktır. 4B kare ile B kareyi toplarsam 5B kare. Bunlar birbirini götürecektir arkadaşlar. Burada 2A kare kaldı. Burada eksi 2AB kaldı. Öbür tarafa atarsam 2AB kalacak. Buradan A eşittir B olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar.
Bana sorduğu A noktasının ordinatı. A noktasının ordinatı 2B arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. B noktasının ordinatı da A. A yerine arkadaşlar B yazarsam 2B bölü B'den karşımıza 2 çıkacaktır. Cevap A şıkkı. 39. soruda bir analitik geometri sorusu arkadaşlar. Şekilde aşağıda dik kesişen ve doğrusal iki cadde verilmiştir demiş. Bu caddeler dik koordinat düzleminde yerleştirildiğinde kesiştikleri kavşak noktasının koordinatları eksi 3,7'ymiş arkadaşlar. Şu nokta eksi 3,7 olarak bana verilmiş. Bahar Caddesi'nin şu doğruyu kastediyor arkadaşlar. Şu doğru. Bunun diyor x ekseni kestiği noktanın apsisi eksi 10 olmaktadır. Bunun üzerinde arkadaşlar bir eksi 10,0 noktası var demek. Ben burada aldım, siz burada alın. Fark etmez. Nerede alırsanız alın. X ekseni kestiği noktanın apsisi eksi 10 ise arkadaşlar ordinatı 0'dır. O zaman diyor ki Pınar Caddesi'nin x ekseni kestiği noktanın apsisi ne olur? Arkadaşlar şimdi Bahar Caddesi'nin şimdi geçtiği iki noktayı biliyor muyum? Biliyorum. O zaman bunun eğimini bulabilirim arkadaşlar. Neydi? Ordinatlar farkı 7 eksi 0 bölü nedir? Eksi 3 artı 10 olur. Bunun eğimi arkadaşlar 1 olur. 7 bölü 7'den 1 olur. Bahar Caddesi ile Pınar Caddesi birbirine dik olduğuna göre arkadaşlar eğimler çarpımı eksi 1 diye bir ifade vardı arkadaşlar. Birisi 1 ise o zaman Pınar Caddesi'nin eğimi ne olacaktır? Eksi 1 olacak. Bunun eğimini bulduk. Pınar Caddesi arkadaşlar bu noktadan geçiyor. Yani eksi 3,7 noktasından geçiyor. Pınar Caddesi'nin x ekseni kestiği nokta. O zaman Pınar Caddesi'nin denklemini bulmamız lazım. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi y eksi y1 m çarpı x eksi x1 idi. Y eksi 7 eşittir m eksi 1 arkadaşlar. X eksi eksi 3 ne yapar? X artı 3 yapacaktır. Şimdi o zaman x ekseni kestiği noktayı bulmak için doğru denklemi bulmaya, açmaya gerek yok. Y'ye 0 veriyoruz arkadaşlar. Eksi 7 eşittir eksi x eksi 3'ten. Bu tarafa alırsanız eksi x eşittir eksi 4'ten. X'in değeri 4 olacaktır. Cevap B şıkkı. 40. soruda bir analitik geometri sorusu. Analitik düzlemde eksi 5 virgül eksi 3 noktasıyla y eşittir 6 doğrusu üzerinde değişken bir B noktası veriliyor. Şimdi arkadaşlar y eşittir 6 doğrusu üzerindeki noktaların ordinatlarının hepsi 6'dır. Değişken bir nokta dediği için apsisleri değişik. Ben o değişken noktaya A dedim.
AB doğru parçasının, bu B noktası arkadaşlar. A noktasında vermişti bana neydi? Eksi 5 virgül eksi 3. AB doğru parçasının orta noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre. Bu ikisinin ortası ne demektir arkadaşlar? Absislerin toplamını yani A eksi 5 bölü 2 virgül 6 eksi 3 3 yapacaktır. 3 bölü 2. Bu nokta neredeymiş arkadaşlar? Düzlemin ikinci bölgesinde. Gördüğünüz gibi bu artı. Bunun ne olması lazım o zaman? Eksi olması lazım. Yani A eksi 5 bölü 2 sıfırdan küçük olmalı. Buradan da A ne olmalı? 5'ten küçük olmalı. B noktasının apsisinin yani A'nın alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamı. Pozitif tam sayılar dediği için arkadaşlar 1 olacak, 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak. 5'ten küçük dediği için bunlar. Bunların toplamı da arkadaşlar ne olacaktır? 10 olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Gördüğünüz gibi